Bir mermiyle başka bir merminin havada çarpışma ihtimali nedir? Peki bunlardan on binlercesinin ya da tek bir kişinin iki yüz elli kiloluk mermiyi topa sürme ihtimali. Dünyanın en zor savaşlarından birinde o savaşı kazanabilecek tek komutanın ordumuzun başında olabilmesinin ihtimali. Bu zafere belki dünya ihtimal vermedi ama kahraman Mehmetçik için tek ihtimal zaferdi. Çünkü mevzu bahis vatansa gerisi teferruattır.